Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Nasıl olduğunuzu biliyorum, biliyorum. Hakikaten zor bir sınavımız kardeşler. <laughs> Yani Temmuz sınavını bekliyoruz. Temmuz sınavını bekleme süreci bile hakikaten zor bir sınavımız, zor bir süreçmiş. Bugün de aslında dün de belirttiğim üzere bir açıklama gelmedi. Peki bu kısa videomuzda neye değinelim, neye değineceğiz? Artık öyle bir yere geldik ki Temmuz sınavının akıbeti ve resmi açıklama ne zaman gelecek? Ve e, öğrenci kardeşlerimiz arasında beklenen online sınav talebi. Kardeşler ben artık bu konuyla alakalı, konu gündemde kalmasıyla alakalı kısa videolar ve canlı yayınlarda sürekli elimden geldiğince sizlerin sesinize ses olmaya çalışıyorum. Sizler de yorumlar kısmından e, takip ediyoruz. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'na tepki var, e, eleştiri var. Tabii dozunu kaçırmamak kaydıyla kardeşlerimiz. E, haklı tepkiler de var, haklı eleştiriler de var. Tekrar ediyorum, dozu kaçırmamak burada çok önemli. Çünkü bir belirsizlik var. Belirsizliğin olduğu yerde de her zaman kaos vardır. Ben, bana soran kardeşler, yani herhalde kendi kişisel fikrimizi açıklamaya da bir e, engel yoktur diye düşünüyorum. O sebeple diyorum ki ben kardeşler Temmuz sınavının online sınav yapılacağını çok net bir şekilde dile getiriyorum. Yani en azından kendi düşüncemi sizlere paylaşıyorum. Yani kendi düşünceme de herhalde bir engel yoktur diye düşünüyorum. Hakeza sizler de yorumlar kısmından bir paylaşın bakalım. Sizce Temmuz sınavı nasıl olacak? Şöyle bir en azından bir beklentiyi göreyim. En azından tahminleri, analizleri, yorumları bir görmek istiyorum. Herkes kendi kişisel yorumunu farklı bir şey katmadan özellikle rica ediyorum. Yorumlar kısmında bir paylaşın bakalım. Temmuz sınavı sizce kardeşler, tekrar ediyorum, hangi şartlarda yapılacak? E-sınav mı, online sınav mı? Zaten yüz yüze sınav olayı tamamen kaldırıldı. Bunu biliyorsunuz. Peki herhangi bir olumsuz durum var mı hocam? Herhangi bir olumsuz durum. Tekrar ediyorum, benim tarafımda, benim penceremde, benim baktığım yerde ben olumsuz hiçbir durum göremiyorum. Ve şunu da ekliyorum. Temmuz sınavı online olacak kardeşler. Tekrar ediyorum bak. Bu benim kendi kişisel yorumum, kendi kişisel analizim. Yani buraya da bir engel, buraya da bir farklı bir şey çekmezsiniz diye düşünüyorum. Velhasıl kelam, inşallah şu en kısa zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi de artık biz de bir rahat rahat konuşabiliriz. Çünkü açıklama gelmemesi sebebiyle bazı şeyleri ifade edemiyoruz, bazı şeyleri paylaşamıyoruz. Ama sabırlıyız, inançlıyız. Canlı yayına gelin kardeşler, enine boyuna istişare edelim durumu. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.